Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a başlıyoruz. Hangi karakteri seçelim? En yüksek olan El Primo. En düşük olan da Poco. Hadi El Primo'yu seçelim. Oh, oh, ba, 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 la, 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 la. Burada bekleyelim. Canım gidiyor. Zehirlendim. Hayır. Oo. Çok iyi. Lan o kim? Son anda. Hayır. O üç kişi geliyor. Lan köpek misin lan sen? Ne oluyor? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen kimsin? Doğu. Hemen doğu. Hemen hemen hemen. Lan ne oluyor ya? Ne oluyor lan? Çok güçlü ya. Hayır, gol yemememiz gerek. Gol yemeyelim. Gol yemeyelim. Gol atsana lan. Hadi. Lan maymun musunuz lan? Hadi hadi gol at.
Gol on saniye, on, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bitti. Hayır. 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 İntikamımı alacağım. Çok pis alacağım. Gelin lan buraya. Sıkıştı. Çok kötü. Ay. Lan bir sene hadi. Bitti, bitti, hadi koş. Hayır. Hayır. Hayır ya. Çok güçlüler zaten. Lan ayısına da yenilmem lan. Gel lan buraya. Şöyle değil senin hanım yüzümü. Güldürdü ham. Hele bir kalbinin hanım yüzümü. Güldürdü ham. Ah sana yazık sana. Lan Türkiye niye yapıp duruyor ya? Ben sen nasıl yıldız oyuncuyum ya? Bonus olarak yıldız oyuncu bonusu neyse boşver. Lan ya çok kötü oynuyorum ya. Bu turu kazanmam gerek. Yeni karakter almam gerek. Bu ne lan? Lan bu böyle miydi? Lan topun haline ne oldu? Son H D K top olmuş. Az önce çok kötüydü. H D ekran topu olmuş.
Hi hi ha ha. Hi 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 ha. Hi hi ha. Hu, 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 hu. Hu, hu. Gol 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 gol. Ne oluyor lan? Nasıl öldüm? Ha, Frank var. Lan Frank'i nasıl aldınız ya? Çok zor. Geliyorum. Saklanacağım. Pusu kuracağım. Pusu kurmam. Yıldız oyuncuyum. Yıldız oyuncuyum. Lan yeter. Hadi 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 hadi. Sonunda ya. Şurada. Şimdi Colt. Etkinlik mi? Oynayalım. Nakavat. La, hadi. O la bul var. Abi iki tane kur, bir tane de bol var bizde ya. Çok güçsüzüz ya harbi ya. Ölmememiz gerek. Lan bul çok güçlü. Ama biz güçlü tanımayız. Ama biz güçlü tanımayız. Bir dakika. Yeah. Yeah. Hadi. Watch out, try hard. Bizim Frank var. O kod bende. Gelsin bakayım o kod. Yüreğim sende ince ince yangın yeri Buna sayende ne oluyor lan? Daha bir silah sıkmadan adamlar tekliyor bizimkiler ya. Çok güçlüyüz o zaman. Acayip Hakan. Lan öldüm. Aha son bir kişi lan Frank lan. Lan hadi. Öldür şunları. Yes. Yıldız oyuncu bence Frank. Ne oldu lan Frank'miş. Kademe atladığımız için rengarenk para. Gelsin para. Gelsin para. Hadi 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 hadi. Tamam, bir kişiyi tekledik. Çok iyi. Hadi hadi gelin bakayım. Orada görmedim zannetme. Lan ne oluyor ya? İki dakikada kazanıp duruyoruz. Lan Şan, Fuankan. Yıldız oyuncuyum. Yahoo. Yeah. Oh yeah. Son bir savaşta kazanırsam beş yüz para. Ne oluyor lan? Ya hiçbir şey çıkmıyor vallahi bunlardan ya. Ya boş işte ya. yirmi beş tane nedir ya? Bir bir tane vereceksin. Her kademede dört bin tane. Öyle adam olacaksınız. Oğlum ya çok güçlüler. Tik, tik var sadece güç, en güçsüz olan. Üf ya. Üf ya. Ne oluyor lan?